Şimdi ebeveynin e, çocuklar çocukları üzerinde olan hakları ona karşı şiddetli otorite, zararlı baskı, ağır söz hakkı sağlar mı? Sağlamaz tabii ki. Aileye duyulması gereken saygı, yapılan saygısızlığın üzerini örtmeye yeter mi? Üzerini örtmeye yetmezse yapılan yama sökülmeye meyilli olur mu? Allah razı olsun. Teşekkür ederim diyor. Biz de teşekkür ederiz. Ee, değerli kardeşlerim, şöyle bir şey söyleyeyim. Bir şeyi bir kişiye zorla yaptırdıysanız onun sonucunu bekleyin. En hafif şöyle olur. Hatırlıyorsun değil mi beni zorla köye götürdüğünü? En hafif böyle olur. Bir kişi kime yaptırdınız? Karınıza. Kime yaptırdınız? Kocanıza. Kime yaptırdınız? Oğlunuza, kızınıza. O kişi onu bir yere not eder. Onu not eder. İntikam almak için değil. Orada kendisine yapılmış bir saygısızlık görür. Benim şunu yapmak istiyordum. Mesela ney? Arkadaşlarımla sohbet edecek. Ne arkadaşı ya? Gel buraya. Yürü. Köye gidiyoruz gibi. Ama böyle kullanmasa bile köye gidiyoruz. Hadi. Sen kimsin, arkadaşın kim? Demiş gibi hisseder o. Onu bir kenara not eder. Benim arkadaşlarıma, arkadaşlarıma vakit ayırma isteğime saygı duyulmuyor. Kim yapıyor bunu? Kimi zorla bir yere götürdüyseniz, kime zorla bir şey yaptırdıysanız, kim yaptırıyor? Şeytan. Şeytanı hiç unutmayın. Hocam her defasında bize e, efendim memnuniyetsizlik besler mi? Birisine zorla bir şey yaptırdıysak o bize memnuniyetsizlik besler mi? Besler. Niye besler? Ya ben onun babasıyım, ben onun annesiyim, ben onun kocasıyım, ben onun karısıyım. Niye beslesin ki? Niye beslesin biliyor musunuz? Şeytan sürekli söyler. İnne şeytane leküm aduvun mubin. Muhakkak şeytan sizin için açık, apaçık bir düşmandır. Şeytan hep kışkırtıyor. Dolayısıyla burada öğreneceğimiz birinci şey, arkadaşlar, değerli kardeşlerim, lütfen zorla kimseye hiçbir şey yaptırmayın. Küçük çocuklara bazen zorla yaptırırız. E nasıl? Onların da ölçüsü bellidir. E şimdi yolda gidiyoruz, elimizi bıraktırmak istiyor, yola atlayacak. O onun kolunu bırakmayız, o zorladır. Ama kolunu bırakmayız, bu zorladır da çocuğa eve gidince neden kolunu bırakmadığımızı da anlatmamız lazım. Evladım ben senin kolunu bırakmadım. Hocam anlar mı? Anlar anlar. Konuşmayı anlıyorsa, kendisi de konuşamıyorsa bile çocuk anlar.
Tane tane anlatın anlar. Efendim, biz onu anlatmadığımız için, hep zorla yaptırdığımız için o çocuğu da kaybederiz. Zorlama bir miktar olur. Haklıysak zorlama bir miktar olur. Efendim, ama zorlamanın da bir sınırları var. Nedir zorlamanın sınırları? Zorlayacağımız noktada o çocuğa, o kişiye o konuyu birkaç kez söylemiş olmamız gerekir. Çocuğun da bizimle anlaşma yapmış olması gerekir. Çocuğun anlaşmayı bozmuş olması gerekir. Ve biz çocuğa o konuda sabretmiş olmamız gerekir. Orada zorlama yaparız, rencide etmeden. Evladım ya da hatun, bunu bu şekilde yapacağız, siz de rıza gösterin lütfen diye. Merhametlice zorlama olur. Öyle bir zorlama olur ki burada kişi şunu der. Babam haklı, annem haklı, oğlum haklı, kızım haklı. Çünkü bana bunu birkaç kez söylediler. Ben söz verdiğim halde yapmadım. Burada zorlama olur. Önden mukavele yapıp, önden konuşup o söze uymadıysa rencide etmeden, bak gördün mü kaçıncıya yapmadın, rencide etmeden o zaman orada zorlama olur. Ama yine merhametlice zorlama olur. Burada zorlama olur, onun dışında zorlama olmaz. Değerli kardeşlerim, asla ailenin geçimini anne baba sağlıyor diye ne olur rencide etmeyin. Efendim, yani e, çocuklar Allah korusun radikal kararlar almak durumunda bırakmayın. Şu gavur çocuklara çok tehlikeli şeyler telkin ediyor. Çocukları bu gavurla baş başa bırakmış oluruz. Bilmiyor ki hayatı. Hayatı bilmiyor. Evden çıkıp gidiyor mesela. Sokak serseri dolu. Yolda adam öldürüyorlar. Bir taneyi, ne çok örnek vardı. Adam bir taneyi arabasına alıyor. Efendim, kamera canlı yayında gördük onu. Öldürüyor ya canlı yayında. Efendim, canlı yayın derken bir de video çekiyor adam. Ya da arabada mı kamera vardı? Bir daha önüne geleni almazsın diye vuruyor, öldürüyor onu. Sokak tehlikelerle dolu. Çocuk bilmiyor ki bunu. Efendim. Dolayısıyla yani e, otorite kuracağım diye rencide edici konuşma otoriteyi kurmaz. Çocuk onu bir kenara not eder. Gücü yettiğince babasını annesini döver demiyorum tabii. Gücü yettiğinde hatırlatır. En hafif ifadeyle ne dedim? En hafif ifadeyle der ki bana hatırlıyorsun değil mi? Efendim yataktan zorla kaldırdığını, beni uyutmadığını, böyle yapmayın ne olur.
Efendim. Orada da mesela yataktan zorla kaldırmak deyince aklımıza bir sürü şey geliyor. Ee, hadislere geçeceğiz, geçemiyoruz. Ee, geçenlerde öyle bir şey olmuştu. Uyandıramıyorum hocam, ne yapacağım çocukları? Ne dedik hep? Kriz anı müdahale olmaz. Kriz anı müdahale olmaz. Uyandıramadığımız sabahın e, bir gün öncesinde çocuğa söyleyeceğiz. Evladım, seni uyandırmaya geldiğimde çok zorlanıyorum. Ne olur kalkmaya çalış, olur mu yavrum? Önden söyleyeceğiz. Kriz anında müdahale yok. Bir de bağırmayacağız. Neredesin, niye kalkmadın, saatlerdir başındayım. Oho, güneş doğdu. İşte mesela namaza kaldırırken. Her sabah böyle mi olacak? Kalkmaz ki o. Ve geçen sohbetlerden birinde muhtemelen söyledim diye hatırlıyorum. Danışan da dinledi beni, sağ olsun. Dedim ki bakın şöyle yaptığınızda bile o çocuk kalkacak. Yavrum, namaz vakti yavrum. Bu kadar. Zınk kalkıyor. Hatta baba diyor, aman yavrum birden kalkma, başın döner filan. Önce yatağında doğrul. Bir dakika iki dakika dur, öyle kalk diye böyle. Çocuk zınk kalkıyor. Benim çocuğum diyor hocam evde uyur gezerdi diyor. Bakın uyur gezerdi diyor. Onu diyor abdest almak için lavaboya ben götürürdüm diyor. Bıraksam öbür odaya gidecek. E uzandığı yer neresiyse, burnunun doğrultusu neresiyse oraya girer. E, duvar varsa orada çarpar duvara. Hoş burnu çarpar falan demiyorum. Orada yatar uyur. Benim oğlum böyleydi diyor. Sonra evladım güneş doğmak üzere yavrum. Bu kadar ha. Bitti. Sabah namazı yavrum. Bu kadar. Önden söyleyeceğiz. Efendim. Şimdi otorite böyle kurulur. Merhametle. Önden söylemekle. Geçen hafta ne dedik? Ön konuşma. Ön konuşma. Geçen haftaki videoyu lütfen izleyin. Ön konuşma yapacağız. Bu formülasyonları anlatmıştık. Efendim, merhametle, ön konuşmayla. Efendim, hocam ön konuşma, merhametle yapıyorum. Çocuk buna uymuyor. Ya alışkanlıktır. Bundan dolayı uymayabilir ama uyma sürecine girer inşallah. Bunu da bekleyeceğiz. Efendim, böyle otorite sağlansın diye bağırdığınızda korku merkezli otorite olur. Ne yazık ki üzülerek söylüyorum. Çocuk kendini güvende gördü mü bir daha sizi dinlemez. İstediğin kadar bağır. O da sana bağırır. Bir daha ağzını açamazsın. Sadece çocuk değil. Kadın kocasına bağırırsa, koca karısına bağırırsa, kim kime bağırırsa böyle karşılık alır ne yazık ki.
İyi de olur demiyorum, Allah korusun. Otorite bağırmakla kurulmaz. Önden söylemekle, hatırlatmakla, merhametlice konuşmakla, söz kesmeden konuşmakla hem de öyle güzel otorite kurulur ki, hele ana baba otoritesi, çocuklar bakar. Annem babam benim için hayatlarını perişan ediyorlar. Bana bu kadar hizmetleri geçiyor. Bu kadar emekleri geçiyor. Bak bana kaçıncıya söylediler. Ben hala yapmıyorum. Olmaz ki böyle ya filan diye onu gönül huzuru ile yapar. Ama bir süre yapıncaya kadar bir zaman geçer. Razı olduğu halde, yapacağım dediği halde yapamadığı süre olur. O ne? Adaptasyon süreci. Bu adaptasyon sürecine de fırsat verelim.